Evet, suyumu kaynattım. Makarnayı pişireceğim. İçine şöyle 1,5 çay kaşığı tuz atıyorum. Şöyle uzun erişte olarak geçiyor. Fettuccine makarnası da kullanabilirsiniz tabii. Bu da çok güzel oluyor. Uzun uzun erişteler böyle. Tam olarak şey gibi de değil, altını kısacağım. Paketin yarısı gibi kullanacağım. Hepsini yapmayacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi mantarlı güzel bir pesto soslu pesto kreması var arkadaşlar. Güzel bir sos yapacağım. Şimdi hemen önce zeytinyağı alıyorum. Şöyle bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Tavamın altını yakacağım. Tavam güzelce ısındıktan sonra burada 6-7 tane kültür mantarını ve başka mantarlar da olur. Yakışır. Yani istiridye mantarı da olur. İşte kestane mantarı da olur. Fark etmez. Onu şöyle bir güzel doğrayıp tavanıza alın. Yüksek ateş olsun, harlı ateş. Mantarlarımı şöyle yarım çay kaşığı tuzla lezzetlendiriyorum. Ardından şöyle gördüğünüz gibi mantarlarım güzelce öldü. Buradan biraz böyle elimle böldüm. Füme kuru etim vardı arkadaşlar. Salam falan da kullanabilirsiniz. Ya da hindi jambon falan seviyorsanız ya da kullanmaya da bilirsiniz tabii. Tavuk jambon da çok yakışır. Bundan şöyle bir tutam ekliyorum. Bunu da biraz döndüreceğim. Ardından pesto fesleğenli krema ekliyorum. Düz kremayla da yapabilirsiniz ama bunu buluyorsanız mutlaka bununla deneyin derim. Çok ciddi lezzet katıyor. Şöyle hemen karıştırıyorum. Altı en kısıkta. Bir çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Karabiber ekliyorum. Yaklaşık o da yarım çay kaşığı gibi diye düşünebilirsiniz. Yaklaşık bir çay kaşığı sarımsak tozu ekleyeceğim. Çok böyle tuzlu tuzlu olmasın diye bir çay kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Ve muskat cevizi rendeliyorum. Şöyle şu kadar bir şey ekledim. Son olarak içine parmesan peyniri ekleyeceğim. Şöyle
Baba, oradan verir misin bana?
4-5 çay kaşığı kadar ekledim. Bunu da üstüne ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Altı en kısıkta. Makarnam da bu sırada pişmiş. Şimdi bunları şu şekilde içine alıyorum.
Hiç işim bile değil.
Evet, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz Gözde'nin Tenceresi Instagram kanalımdan bana fotoğrafını ulaştırmayı unutmayın. Onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Kanalıma abone değilseniz de abone olup videomu beğenirseniz altına nokta dahi olsa küçük bir yorum atarsanız çok memnun olurum. Hoşçakalın.